Teknositem'den herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda eskimiş, arızalanmış, bir köşeye atılmış atıl durumdaki eski bilgisayarlarımızın parçasından nasıl yeni donanımlar elde edeceğiz ona bir bakacağız. Arkadaşlar, önümdeki bu dizüstü bilgisayar iki bin altı yılında üretilmiş, yani yaklaşık on beş yaşında ve birkaç sene öncesine kadar dizüstü bilgisayarı sorunsuz kullanıyordum. Ama ekran kartı yandı ve masraf büyük oldu. Yani tamir ettirmeye kalksam astarı yüzünden pahalıya geliyordu. Ben de tamire değmez dedim. İnternette farklı kaynaklardan okuduğum bilgilerle benimle aynı kaderi paylaşan bazı arkadaşların bilgisayarların parçalarını değerlendirdiklerini gördüm. Sonuçta hepimiz bu makinelere çok paralar ödedik. Minik servetler aktardık. Kimimiz öğrenci harçlıklarından, kimimiz maaşlarından biriktirerek bu cihazlara sahip olduk. Atmaya kıyamıyoruz, kıymayalım da zaten. Bu videoda eski laptopumuzun monitöründen harici bir monitör nasıl elde ederiz ona bir bakacağız. Artık işe yaramaz olduğunu düşündüğümüz eski dizüstü bilgisayarımızın L C D monitöründen, panelinden nasıl yeni bir monitör elde edeceğiz? Bu dönüşümü nasıl yapacağız? Hep beraber bunu ele alacağız. Aslında eskiyen bilgisayarların parçalarından yeni donanımlar elde etme ile ilgili bir seri yapmayı düşünüyorum. Bu ilki olacak. Sizlerden gelen talepler doğrultusunda bu seriye devam edeceğim. Sadece monitör değil, dizüstü bilgisayarın webcam'i, hard diski, RAM'leri, D V D ROM sürücüsü ve daha birçok parçası hurda unvanını almadan önce tekrar değerlendirilebilir. Ama elbette bu parçaların öncelikle çalışıyor olduklarından emin olmamız gerekiyor. Şimdi lafı çok uzatmadan mutfağa gidelim ve neler yapacağız bir bakalım. Evet arkadaşlar, eski dizüstü bilgisayarımızın monitörünü, L C D panelini kasadan ayıracağız. Şöyle ben demonte etmiştim.
Çiziyoruz. Ee, Gerçi burada çizilmişi var.
Fakat sizler eğer emin değilseniz yapıp yapamayacağınızdan bir teknik servisten yardım alabilirsiniz. Bir bilgisayarcıdan yardım alabilirsiniz. Onlar sizin için bu L C D paneli, monitörü sökeceklerdir. Şimdi daha önce ben söktüm ama sizin için tekrar hızlı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Herhangi bir kartı bu L C D panele takıp bir monitör görevini görmesini bekleyemeyiz. Her L C D panelin arkasında marka ve modelini belirten bir etiket var. Bu etikete ulaşıp marka modelini öğreneceğiz ve ona göre internetten bir arama yapıp siparişimizi ona göre vereceğiz arkadaşlar. Şimdi L C D panelimizi sökme işlemine geçelim. Kasayla artık işimiz yok. Bu yine ileride yedek parça niyetine kullanabilirim diye bazı parçalarını yine atmayacağım, saklayacağım. Şu köşe vidalarını öncelikle sökeceğiz arkadaşlar. Ardından L C D paneli içinden çıkarmak için tırnaklı bir yapısı var bunun. Birbirine geçmeli. Herhangi bir yapıştırıcı vesaire kullanılmamış. E, tırnaklarından ayıracağız ve L C D panele ulaşacağız. Bu işlemi yaparken bir düz tornavidadan da yardım alabilirsiniz dilerseniz.
Çerçeveyi daha sonradan kullanmak istediğim için mümkün mertebe çerçeveye hasar vermeden, çatlatmadan, kırmadan L C D paneli almaya çalışacağım. Evet, sonradan bu çerçeveyi kullanacağım. Evet, L C D panelimiz bu. Yan taraflarında menteşeler vardı arkadaşlar. Ben bu menteşeleri söktüm. Şöyle göstereyim. İki adet vidası var. Onları da alalım. Yine yanlarda vidaları varsa ekstradan arkadaşlar onları da kontrol edip tüm vidaları, gördüğünüz her vidayı sökmeye çalışın. Evet arkadaşlar, L C D panelimize ulaştık. Panelin arkası gördüğünüz gibi. Şimdi demiştik ki marka ve model numarasına göre internette arama yapacağım ve ona göre kartımızı sipariş yapacağız. L C D panelin arkasına baktığımızda marka ve model numarasını gösteren bir etiket burada mevcut. Bu etikete göre arama yapacağım. Çünkü paneller pin yuvalarına göre değişiyor. Veri tipine göre değişiyor. yirmi pin, otuz pin, kırk pin, e, gelişen teknolojiye bağlı olarak farklı pinli modeller mevcut. Şimdi arama yapacağım kriter işte burada yazıyor. Benim şurada da işaretledim. L C D panelimin marka ve modeli, şöyle yakınlaştırmaya çalışayım. yüz elli dört E W sıfır dört V'ymiş. Buna göre arama yapacağım ve siparişimi ona göre vereceğim. Ve şimdi araştırma zamanı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, laptopumuzun ekranını söktük. L C D panelimizi çıkardık ve L C D panelimizin üstündeki model numarasını not ettik ve Google'a model numarasını yapıştırdık arkadaşlar. B yüz elli dört E W sıfır dört model numarasını aradığımız zaman karşımıza çıkan seçeneklerden satın alabileceğimiz AliExpress sonucuna tıklıyoruz. AliExpress karşımıza değişik seçenekler çıkarıyor. Sitenin ürün sonuçları içerisinde iki tane ürün burada benim dikkatimi çekti. Birinci ürün arkadaşlar, şu resimde gördüğümüz kart. Tabii kartın model numarası B yüz elli dört E W sıfır dört ama versiyon farkları var görüyorsunuz. Burada bizim kartımız versiyon B idi. Buradan satın alırken versiyon B'yi işaretleyeceğiz ve ona göre sipariş vereceğiz. Farklı versiyonları var. Bu kartın aynı zamanda entegre bir televizyon kartı var arkadaşlar buna. E, anten girişini görüyorsunuz. E, yine H D M I girişi, V G A girişi mevcut. Bir de ekstradan U S B girişi var bu kartın. Yani bu giriş sayesinde medya oynatıcı olarak U S B'deki farklı medyaları da oynatma özelliğine sahip. Farklı görüntüleri var bu kartın. Yine kartın özelliklerinden bahsetmiş. Ve paket içeriği aldığımız takdirde televizyon özelliği de olduğu için bir adet de kumanda geliyor.
Ee, burada değişik kalibrasyon ayarları var. Tabii kart elimize ulaşınca bu kalibrasyon ayarlarına da ihtiyaç duyarsak tekrar buradan bakacağız. İkinci olarak arkadaşlar ikinci bir kart daha var. Bu da yine aynı model numarasına ait bir kart. E, versiyon B'yi işaretledim. E, bu kartın diğer karttan e, bir takım farklılıkları var. E, o farklılıkları da şurada iki kartın resmine ayrı ayrı bakarak görelim. E, soldaki televizyon e, destekli, televizyon özelliği olan kart, sağdaki televizyon özelliği olmayan kart. Kartın üzerinde neleri desteklediği yazıyor. E, buradaki fark soldaki televizyon özelliği olan kartın aynı zamanda bir de U S B girişine sahip olması. Ancak sağdaki kartta ben bir U S B girişi göremedim resimlerden. Onun yerine, onun yerine ayrıyeten bir D V I çıkışı var. Soldaki kartta V G A, H D M I var. Sağdaki kartta ise H D M I, D V I ve V G A olmak üzere üç farklı, e, çıkış, e, bu karta konmuş. Fakat ben, e, alacak olsam U S B girişi olan bir kartı tercih ederim. Çünkü U S B bizim kartla konuşabilmemizi, farklı özellikler belki kazandırabilmemizi sağlayacak. Yine bu kartlara, e, televizyon özelliği olduğu için C V B S, e, girişleri buraya ç-, e, konmuş. on iki volt, e, güç desteği. E, yine, e, data veri aktarımı için L V D C arayüzünün, e, giriş soket yeri, kulaklık girişi, e, yine harici ses hoparlörü, e, e, buraya güç verebilmek için inverter'ımızı buraya takacağız ve anten girişimiz burada mevcut. Evet arkadaşlar, bu kartlar arasında, e, bir karar verip ona göre siparişimizi vereceğiz. Ben satın aldığım linki de yine buraya koyacağım. E, videonun altına açıklamasını koyacağım. Oradan dilerseniz siz de detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Arkadaşlar elbette L C D panelimiz dizüstü bilgisayarımıza bağlıyken gücünü bilgisayarın güç adaptöründen alıyordu, bataryasından alıyordu veya, e, fişe takılıyken şebeke elektriğinden alıyordu. Elbette bu panelimizi güce kavuşturmak için de ekstra bir adaptöre ihtiyacımız var. Paketin içerisinden bu adaptör çıkmıyor. Bunu harici olarak satın almak durumundayız. E, bu ürünün açıklamasında, e, eğer isterseniz bir link vermiş. Bu kartı çalıştıracak amper değerine sahip adaptörü de alabiliyorsunuz. E, fakat bu AliExpress'te fiyatı bana biraz yüksek geldi. Ben bunu şahsen Türkiye'den almayı düşünüyorum. Eğer bulursam o satın alma linkini de yine videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Bu karta uygun iki tane mini hoparlör var. İsterseniz bu hoparlörlerden de sipariş verebiliyorsunuz. Şurada resmini göstereyim. Bu hoparlörler Bakın şurada speaker yazan yere bu hoparlöre takarak dışarıya ses verebiliyorsunuz. İki tane speaker pini bulunuyor kartın üstünde. Dilerseniz bu hoparlörden de sipariş verebiliyorsunuz. Yine aksesuar olarak tabii bunu L C D, bu kartı L C D panelin arkasına taktığımız zaman, e, korumasız bir şekilde olacak. Koruyucu bir kutu da alabiliyorsunuz. Bu kartın özelliğine göre kesilmiş, ona göre giriş çıkışları bırakılmış bir koruyucu kutu alabiliyorsunuz. Bunu da yine L C D panelinizin arkasına monte edebilirsiniz. Dilerseniz bunu da alabilirsiniz. Ama tabii ki bunlar da, e, çok ucuz ürünler değil. Yani altmış lira, yirmi beş lira da kargosu seksen beş liraya geliyor. Belki farklı çözümler, kartı korumak için farklı çözümler düşünülebilir. Şimdi siparişini vereceğim. Bakalım kaç günde elimize ulaşacak. Siparişimiz geldikten sonra videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Evet dostlar, yirmi gün nihayetinde çekik gözlerden beklediğim kargo elime ulaştı. Toplam ürün maliyeti iki yüz otuz altı lira artı on altı lira da devlet vergisini P T T tahsil ediyor kapıda. Toplam iki yüz elli iki liraya bana mal oldu. Şimdi kutuyu açalım bakalım neler karşılayacak bizi. Kartın model ve versiyon numarası da yine paketin üstüne etiketlenmiş. Evet, kargomuzun içerisinden çıkan malzemelere şöyle bir bakalım. İlk olarak kontrol kartımız çıkıyor arkadaşlar. Tabii ki bir, iki, üç, dört parçadan oluşuyor. Kartın üzerine monte edilmiş bir şekilde çıktı. Şöyle neler var bir bakalım. Önce kartta hangi giriş çıkışlar var. Ee, ben U S B girişli olanını tercih ettim arkadaşlar. Yani, e, televizyon olması veya olmaması çok analog T V girişi zaten. Çok fazla önemli değil benim için. Ama üzerinde bir U S B olması önemli. Çünkü, e, haricen bu karta farklı donanımlar, farklı medya oynatıcılar belki takılabilir. Bunu ileride göreceğiz. O yüzden U S B girişli olanı ben tercih ettim. Yine televizyonla alakalı C V B S giriş çıkışları mevcut. E, kulaklık girişi, e, yine, e, speaker, e, girişi burada mevcut.
H D M I ve V G A çıkışları var. Ve şurada on iki volt güç adaptörünün gireceği yeri burada görebiliyoruz. Üst tarafında hoparlör takılabilmesi için dört pinli bir soket yuvası bırakılmış. Burada arkadaşlar L V D S denilen giriş kablosunu görüyoruz. L C D panelimize veri aktarımını sağlayacak pin yapısına sahip kablo. Bu da kart üzerinde gördüğünüz gibi ilgili pinlere yerleştirilmiş. L C D panelimizi kontrol etmemizi sağlayan fiziksel butonlar var arkadaşlar. L C D panelimizi açmaya yarayacak power tuşu, sesini açmaya, kısmaya yarayacak ilgili tuşlar, kaynak seçimimizi sağlayan, yani T V'de mi çalıştırmak istiyoruz yoksa harici bir medya kaynağı mı seçeceğiz? Bu tuş. Ses açma kapama tuşunu söylemiştik zaten ve menüye girmemizi sağlayan menü tuşu var. Kartımızla birlikte bir adet de kumanda geldi arkadaşlar. Piller dahil değil ama birazdan pil takıp deneyeceğiz zaten. Kumandayla da zaten bu işleri yapabiliyoruz ve kumandanın gözü de geldi. Kumandanın alıcısı burada yine power, yani güç verildiği zaman bir L E D bildirimle bize bildirecek. Yine inverter adı verilen kart da anakartın üzerine monte edilmiş bir şekilde geldi. Bu da L C D panelimize güç verecek arkadaşlar. Işıklarının yanmasını ve gücün verilmesini, e, sağlayacak. Bir de arkadaşlar ben bu ürünle birlikte bir de hoparlör sipariş etmiştim. Yine bu karta uyumlu. Şu görmüş olduğunuz mini speakerlar sanıyorum üç watt güç değerine sahipti. Bunu da yine kartı monte ettikten sonra dört pinli şuradaki yuvaya oturtup ses alacağız inşallah. Peki bu karta güç nasıl vereceğiz arkadaşlar? Burada on iki voltluk bir giriş var. Onu da yine Türkiye'den almış olduğum bir güç adaptörüyle sağlayacağım. Bunu aldığım linki videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan siz de isterseniz temin edebilirsiniz. Evet, şimdi montaj işine geçelim. Evet, şimdi kaldı, kartımızı L C D panelimizin arkasına yerleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi şuradaki gördüğümüz bizim dizüstü bilgisayarımızın orijinalinde olan, panelin orijinalinde olan L V D S kablosu. Şimdi bunu hassas bir şekilde yerinden çıkaracağız. Burada biraz nazik davranmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu pinler hasar görürse, evet, bu bizim eski kablomuzdu. Bu otuz pin yuvasına sahip. Yani bize gelen kabloyla aynı pin yuvasına sahip arkadaşlar. Bende bir L C D panel daha var. Onu da hemen göstereyim. Bu da farklı bir L C D panel arkadaşlar. Bunun da pin yuvası yirmi.
Evet, şurada göstereyim. Bakın ikisinin pin yuvası birbirinden farklı. Biri yirmi pin, biri otuz pin. Alırken buna dikkat edeceğiz. Evet, şimdi devre kartımızı L C D panelimize takalım ve ilk denememizi gerçekleştirelim. Evet, bize gelen soket yuvasını L C D panelin arkasındaki yuvaya oturtuyoruz. Oturduğunu zaten hissedeceksiniz. Minik bir tık sesi de beraberinde geliyor. Şimdi burada panel ışıklarımızın yanmasını sağlayan inverter dediğimiz kart mevcut. Bu kart ana devre kartımıza görmüş olduğunuz kabloyla bağlı. Fakat burada arkadaşlar bir şeye daha dikkat edeceğiz. Bizim L C D panelimizin, burası çok önemli, altında floresan ışıklarının yanmasını sağlayan iki pinli bir kablo ucu mevcut. Bunu inverter'ımıza takacağız. Evet, L C D panelin altından çıkan kartı da inverter'a taktık. Şu şekilde göstermeye çalışayım. Şimdi panelimize güç verip çalışıp çalışmadığını deneme vakti. Evet, adaptörü fişimize taktık. on iki volt güç girişini de kartımıza yerleştiriyoruz. Evet, L E D'imiz kırmızı yandı arkadaşlar. Şu anda kamerada farklı bir renk gözüküyor olabilir. Kırmızı yandı. Şimdi sağ tarafta da panele güç verme tuşları var. Power butonuna bastığım takdirde bakalım panelimize güç gelecek mi? Panelimiz açılacak mı? Hep birlikte deneyelim. Evet, ilk denememizi yapıyoruz. Evet, panel canlandı arkadaşlar. Evet, uzun bir aradan sonra tekrar bu monitörün çalıştığını görmek güzel. Şuradan e, kumanda düğmeleriyle kaynak seçimi yapabiliyoruz. Evet, menüye girebiliyoruz. Menüden ses, parlaklık, bir takım renk ayarları yapılabiliyor. Yine buradan kaynak seçebiliyoruz. Evet, L C D panelimizin çalıştığını gördük arkadaşlar. Şimdi yapacağımız şey ise bu paneli kasamıza yerleştireceğiz ve mümkün olduğunca ortalıkta kablo bırakmadan sıfır kablo gözükmesiyle kabloları bir şekilde gizleyeceğiz ve panelin arkasına kartı takmaya çalışacağım. Değerli dostlar, devre kartının yerleşimini e, bu gördüğünüz şekilde L C D panelin orijinal kasasının arkasına yerleştirmeyi düşünüyorum. Bunları bu şekilde sabitleyebilirsem çok iyi olacak. Şimdi burada L C D panelin arkasına girecek olan soketi şurada daha önce bilgisayarın kasasının üzerinde olan bir çatlaktan faydalandım. Bu çatlağı ben kendim birazcık daha büyüterek şuradaki data kablosunu buradan içeriye geçireceğim ve içeriden L C D panelin arkasına takacağım. Yine şu gördüğümüz noktada bir delik açtım ve L C D panelin floresan ışıklarına güç verecek olan inverter'a girecek, e, kabloyu da buradan geçirmeyi düşünüyorum. Peki kartların kasa üzerine sabitlemesini nasıl yapmayı düşünüyorum diye sorarsanız, yine kasanın üzerine delikler açarak kartın üzerinde bulunan deliklerden, e, kelepçe vasıtasıyla Şurada delikler var. Biri şu sol kenarda, biri de şu yanda olmak üzere iki adet delik var. E, sabitlemeyi düşünüyorum. Yine hoparlörleri de buraya yerleştireceğim. Bunları da büyük ihtimalle çift taraflı bantla buraya yapıştıracağım. Yine kumandanın gözünü ve fiziksel kontrol düğmelerini de uygun bir yere yerleştirmeyi düşünüyorum. Arkaya bu son halini sizlerle paylaşacağım. Görüşmek üzere. Evet, kartımızı L C D panelimizin kasasına monte ettik. Gördüğünüz gibi kartımızı içten geçen vidalarla kasanın üzerine tutturdum. Veri kablomuzu kasanın üzerindeki delikten içten L C D panelinin arkasına bağladık. Hoparlörlerimizi yan tarafa çift taraflı bantlarla oturttum. Inverter kartımızı da yine kasanın içerisinden geçirdiğim vidalarla kasanın arkasına monte ettim. Panelin arka tarafını çeviriyorum. Fiziksel kontrol butonlarını da yine kasanın ön tarafına vidalarla tutturdum. Kumandanın alıcı gözü ve power L E D göstergesini de bu şekilde sol tarafa monte ettim. Ama gördüğünüz gibi kasanın üzerine, çerçevenin üzerinde biraz sırıttılar. Bunları da kasayla uyumlu olması için siyah renge boyamayı düşünüyorum. Bunun için ya asetat kalemini kullanacağım ya da bir çözüm olarak arkadaşlar şurada mat renk bir oje var. Bunu deneyeceğim. Bakalım nasıl duracak. Hep birlikte uygulayalım. Makyajımızı da bitirdik. Şimdi monitörümüzü keşfetme zamanı arkadaşlar. bir terabaytlık U S B üç sıfır girişine sahip hard diskimi cihazın U S B iki sıfır girişine takacağım. Bilgisayarımdan gelen H D M I kablosunu da H D M I girişine takıyorum. Gücümü de vererek cihazımı çalıştırmaya hazır hale getiriyorum. Arkadaşlar, monitörümüzün arkasına bir terabaytlık harici bir disk bağladık. İçerisinde medya dosyalarımız var. Ee, hemen yanında, e, H D M I kablosu bağlı bilgisayarımızın kasasından H D M I verisi monitörümüze geliyor. Kumandamızı elimize aldık. İster fiziksel tuş kullanarak monitörümüzün altından bu tuşa basarak açabiliriz. İsterse kumandadan power tuşuna basarak monitörümüze hayat verebiliriz. Kumanda gayet şık, hafif bir kumanda olduğunu söyleyebilirim. İki tane kalem pil, A A A kalem pil kumanda piliyle çalışıyor. Şimdi burada yapmamız gereken, hangi kaynaktan veri almak istiyorsak onu seçeceğiz. Bunun için öncelikle kumandadaki input tuşuna basıyorum ve buradan seçim yapacağım. A T V anteni gösteriyor. Yani herhangi bir anten bağlı değil şu anda, geçiyorum. Altındaki, e, A V ise harici bir video aygıtı eğer bağlıysa, e, A V'ye getireceğim. Oradan görüntü alacağım. Gördüğünüz gibi no signal diyor. Yani herhangi bir sinyal yok şu anda. Yine input tuşuna basıyorum ve H D M I'ye geçiyorum. İster bekliyorum, ister OK tuşuna basıyorum. Kendisi otomatik geçiyor zaten. Ve şu anda H D M I kablosundan almış olduğu veriyi benim monitörüme yansıtıyor. Kasa bilgisayar kasasına bağlıydı ve gördüğünüz gibi burada monitörümü harici bir monitör gibi, ekstra ikinci bir monitör gibi burada kullanabilirim. Veri gayet akıcı. E, görüntünün netliğinde herhangi bir sıkıntı yok. Yine input tuşuna basıyorum. Altında P C var. Bu da eğer V G A kablosunu kullanmışsam görüntü almak için V G A kablosundan gelen görüntüyü aktaracak. Fakat herhangi bir aygıt bağlı olmadığı için şu anda sinyal yok diyor. Yine input'a basıyorum ve medyayı seçiyorum. Medyaya tıklıyorum. Bağlamış olduğum bir terabaytlık harici hard diskin içerisindeki verileri buradan görebilirim. İstersen fotoğrafları, istersen müzikleri, istersen filmleri, istersemse metin dosyalarını buradan görebilmem mümkün. Movie'ye geliyorum, tıkladım ve klasörler arasında ileri geri, yukarı aşağı yapabiliyorum kumandadaki navigasyon tuşlarıyla. Örnek olarak burada bir kısa bir video izletmek istiyorum size. Videonun üstüne geldiğim zaman, dosyanın üstüne geldiğim zaman kendisi sağ tarafta ön izlemesini gösteriyor dosyanın. Eğer tam olarak açmak istiyorsam da OK tuşuna basıyorum ve videoyu açıyor. Sesini açabilirim. Evet, sesinin gayet tatmin edici olduğunu söylemeliyim. Şu anda otuzda ama ses gayet tatmin edici. Exit'la bir nevi üst menüye geliyorum. Tıpkı bir L C D monitör gibi panelin bazı ayarlarını değiştirebilirsiniz. Bunun için kumandadan menü tuşuna basmanız yeterli. Burada resimle ilgili resmin modu, sinema modu veya standart mod şeklinde değiştirebilirsiniz. Parlaklık ve keskinlik ayarlarını veya satürasyon ayarlarını yapabilirsiniz. Yine sesle ilgili, e, ses modunu değiştirebilirsiniz. Bass tiz ayarlarını veya surround ses ayarlarını, sağ sol hoparlör denge ayarlarını buradan değiştirebilirsiniz. Panelin ayarlarının, e, değiştirilmesini engellemek için bir kilit belirleyebilirsiniz. E, veya panel dilini değiştirebilirsiniz isterseniz. Daha da ince ayarlara gitmek istiyorsanız yine kumandadan menü tuşuna bastıktan sonra on bir kırk yediyi tuşlayarak daha ince bazı ayarlara ulaşabilirsiniz. Yani bir Android cihazdaki geliştirici seçenekleri gibi bir menü diyebilirim. Daha ayrıntılı ince ayarlara, renk ayarlarına, netlik ayarlarına buradan ulaşabilmeniz mümkün. Deneme yanılma yoluyla artık keşfetmek size kalıyor arkadaşlar. Arkadaşlar böylelikle atıl durumda bulunan dizüstü bilgisayarımızın monitöründen faydalanmış olduk.
Ona tekrar hayat verdik ve farklı amaçlar için kullanabiliriz. İsterseniz harici ekstra bir monitör olarak kullanın. İsterseniz bir medya oynatıcı olarak kullanın. İsterseniz PlayStation bağlayın. Yani H D M I, V G A girişi olan herhangi bir aygıtı bağlayabilirsiniz. Ee, isterseniz tek başına bunu bir bilgisayar haline de getirebilirsiniz. Yani projelerimden bir tanesi de bu. Peki bunu nasıl yapacağım? Raspberry Pi, yani açık kaynak kodlu bir devre alarak kredi kartı boyutunda yine bu monitörün arkasına monte ederek Raspberry Pi bilgisayar yapmayı düşünüyorum. İnşallah bunu da hayata geçiririm. Bunu yaparsam onunla ilgili bir video da çekmeyi düşünüyorum. Monitörü isterseniz bir yere sabitleyebilirsiniz veya bir tablet standı kullanarak da masanızın üstünde herhangi bir yere konumlandırabilirsiniz. Örneğin benim bir tablet standım vardı. Bunu kullanarak monitörü masamın üstünde sabit durmasını sağlayabilirim. Hemen deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde isterseniz de masanızın üzerinde sabit bir şekilde durmasını sağlayabilirsiniz. Umarım faydalı olmuşumdur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.